Kocaeli İl Sağlık Müdürü Doktor Yüksel Pehlevan katıldığı bir programda TV41 mikrofonlarına konuştu. Doktor Pehlevan, kış aylarına girdiğimiz bu günlerde geçmişte ameliyat geçirmiş, bağışıklığı düşük olan ve 65 yaş üstü vatandaşların dikkatli olması gerektiğini söyledi.
Yani normal mevsimsel hastalıklar var. Onun dışında olağanüstü bir durum söz konusu değil. Mevsimsel beklediğimiz soğuk algınlıkları olabiliyor. Ama şu anda hastaneleri ya da sağlık sistemini yoracak herhangi bir şey söz konusu değil. Önerimiz tabii ki özellikle direnci düşük vatandaşlarımızın biraz da tabii vücudu işte kemoterapi görenler işte herhangi bir şekilde bunların biraz daha kontrollü olması, çok kalabalık ortamlara girmemesi.
Ameliyatlı, 65 yaş. Maske mi kullanması lazım?
Maskeye de çok da şey değil ama böyle kalabalık yerlerde kalmaması, bol havalandırmalı, beslenmelerine, işte uyku düzenine dikkat etmeler. Onun dışında normal rutin yaşamlarına devam edebilirler.